Aşk en büyük hastalıktı. Sonunda öldüm çünkü gözlerim yaşarken bile onda öldüğümü gördü. Buna hiç şikayet etmeden yaşadım ömrü. Hatta olmasam da başkasına bakamazdım, kördüm. Gözlerin kamaşsın diyordum, onunla kapandı. Sen yıllar önce söylediğim olmayan yalansın. Hiçbir şey sorun değil. Parasız kaldığın gün eminim ki tereddütsüz aşkı dahi satarsın. Nasılsa alıştın, merakım şu bak bunca yıl nasıl bu kadar yalnızlığıma karıştın. İnan ki inanasım hiç gelmiyor şu aşk dediğine. Çünkü günümüz aşklarına daha çok bacak arası karıştı. Yaşımı başımı aldım, hala omuzlarım boş. Bu yükü paylaşacak kimse olmadığından yolum son. Gidişi kenara at, hiç gelmemiş olman da ayrı konu. Çünkü pusula nereye dönse sana çıkmaz yolum. Duygular bir eşyadan daha değerlidir. Emin ol aşk ateşini ancak ona değen bilir. Peki ya kucaklarda olman eşya sanıp kullandığın duygularına her gün düzenli şekilde ödenen vergi mi? Sesimin eriştiğine şüphem yok sana. Bir kez de olsa risk alıp lütfen yanıma doğru koşsana. Sana söz yorulmana hiç izin vermeden yolumu kısaltıp yanında olurum. Yeter ki boşlama. Pusulam ellerimde kaybolan bir gemi. Yönümü bulduğum an biliyorsun ki döneceğim geri. Limanda senle el ele gezeceğiz hatta. Sonra yine bir ses duyulacak ve diyecekler kalk artık saat yedi. Rüyanın en güzel yerinde uyandım bu sabah. Bir ses duyup odama doğru gittim hem de susarak. Dedim ki olmuyorsa beklemeye de gerek yok. Yine de o ses karşı çıktı hem de dedi ki sus ara. Sabrımın sonu ancak bekleyip de kavuşmak. İçimde asla bitmeyen bir aşkı har vurup savurma. Çünkü bir gün yoluma çıktığında verecek tek bozulmamış şeyin o olur sanırsam.